Tahmin edin neredeyiz?
Neredeyiz acaba?
Dejavu oldunuz mu?
Sanki hiç gitmemişiz gibi.
Bu bir veda videosudur arkadaşlar. Rusya'daki hayatımız bitti. Yarın sabah İstanbul'a uçağımız var. Ani bir uçaklarımızın arasında da bayağı bir aktarma vardı.
Kararla.
O yüzden 5'te indik öğleden sonra.
Ay.
Son kez tekrar bir Kızıl Meydan'a gelelim dedik. Allah'tan buraları kaldırmamışlar.
Kapanışı yapalım dedik ve harika bir kapanış oluyor.
Boş. Buralarda adım atılmıyordu hatırlarsanız takipçiler.
<laughs>
Bu arada size önerdiğimiz bir restoran vardı. İtalyan restoranı. Aynısının başka bir şubesine gittik bugün. Kesinlikle oraya gidin.
Çok güzeldi.
Yani bizim önerdiğimizde mesela dışarıda 15-20 dakika sıra bekliyorduk ve full Arap'tı. Biz bugün yazacağız hangi şubesi olduğunu. Ambiyansı çok daha güzel.
Biz bir de bugün bayağı bir aç geldik. Biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Biz Murmansk'ta yaşıyorduk. Orada çalışıyorduk. Oradaki işimiz bitti. Yani proje bitti, tamamlandı. Yeni bir yere başlıyoruz. Surprise.
Kimse bilmiyor.
Kimse bilmiyor.
Tahminlerinizi yazın. Evet, bir taşınma videosu gelir.
Çok güzel bir yere gidiyoruz inşallah. Evet, güzeldi bizim için. Murmansk çok güzeldi. Rusya gerçekten çok güzeldi. Çok keyif aldık. Petersburg, özellikle Moskova, Murmansk çok beğendik. Murmansk'ta Kuzey Işığı'nı gördük. İşte Petersburg'da Hermitage Müzesi'ni gördük. Dünyanın en büyük müzelerinden birisi.
Evlenme teklif ettik. <laughs>
Evlenme teklif ettim. Sonra işte Kızıl Meydan, burada çok güzel vakit geçirdik. Sürekli buradayız zaten. Ki Noel'i inanılmaz güzeldi. Şu an bir de Boşe'ye gerçekten çok keyifli yani.
Ruslar hakkında bir izlenimimi söylemek istiyorum. Gelmeden önce biz Ruslar çok soğuk, hiç sıcakkanlı değiller, işte biraz milliyetçiler falan, böyle sertler diye düşünüyorduk ama kesinlikle öyle değiller. Tabii ki öyle olanlar da vardır. Yani her millette olduğu gibi. İnanılmaz sıcakkanlılar, çok yardımseverler. Ya birbirleriyle konuşurken kavga ediyor gibi zannedebiliriz. Dilleri sert olduğu için ama alakası yok. Yani hakikaten çok sıcakkanlılar.
Ben 3 sene geçirdim. Merve 1 sene geçirdi burada. Gerçekten gördüğüm en medeni toplumlardan birisi. Çok medeniler, kurallara uyuyorlar. Birbirlerine karşı aşırı nazikler. Bakmayın öyle sert konuşuyormuş gibi göründüklerini.
Yani dillerinin yapısı sert o yüzden.
Çok nazik bir millet. Çok, evet. Çok yardımseverler. Şey derler hani Ruslar çok milliyetçidir. İşte başka millette şey yapmaz. İngilizce bilseler bile konuşmazlar. Yok, gayet konuşmaya çalışıyorlar. Gerçekten ellerinden geleni yapıyorlar yani. Bu hep dökülüyor ya.
Şey ağzı açılmış şuradan. Kapağı açılmış, şurası açılmış.
Üstüm çikolata oldu yemin ederim. Tamam, gördüm aşk.
Kapat. Evimizi de kapattık. Ev sahibimiz de çok iyiydi.
Evet ya, çok yardımcı oldu sağ olsun.
Yani bugün geldi, eve baktı 5 dakika şöyle yalandan. Bizim 4 tane büyük valizimiz vardı. Bir tane kabin boy valizimiz vardı. Şevket'in kocaman sırt çantası vardı. Adam sağ olsun taşımaya yardım etti arabaya kadar. Taksiye sığmayız diye kendisi araba ayarladı.
Vallahi helal olsun dedik yani.
Havalimanına kadar yani. Şaşırdık.
Türkiye'de bunu kim yapar? Kolay kolay yapmazlar insanlar ya.
40 yapar.
<laughs> Ama genel anlamda gerçekten ben hani Türkiye'deyken hiç böyle Rusya'ya gideyim, Rusya'yı göreyim, işte Moskova'yı göreyim diye düşünmezdim. Merve de ki öyle. Gezilip görülmesi gereken yerlermiş ki Rusya'dan önce Sovyetler Birliği'ydi burası. İkinci Dünya Savaşı'nda inanılmaz tarihi olan bir millet. Nazileri bitiren millet aslında baktığında. İnanılmaz bir tarihi var. Kendi tarihlerine gerçekten çok bağlılar, düşkünler. Her yerde anıtlar, heykeller, ayrı ayrı yapılar. Kültürel anlamda, tarihi anlamda, doğası anlamında kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Ne oldu?
Elim üşüdü. Gene ben yiyorum. <laughs> Bir yedi yani önce, görmediniz siz. Çekmedi onları. Şimdi ben yerken çekiyor gene.
<laughs> Ben yemiyorum. Hep Merve yiyor. <laughs>
Pizza söyledi, üstüne makarna.
Çok acıktım.
Aletlerin hepsi yazık. 3 kişi falan biniyorlar. Öyle açıyorlar aletleri. Buraya kadar sıra oluyordu.
Evet.
Önceki videoda takip edenler hatırlar.
Önceki videoda takip edenler like'a basmayı unutmasın lütfen.
Hatıralıklar falan aldık. Benim kendi katedralin maketini aldık.
Kendi katedrali.
<laughs> Gittiğimiz her yerden böyle bir şey almaya çalışıyoruz. Mesela Hermitaj'ın önünde bana evlenme teklif etti. Onun küçük maketini Hermitaj'ın içinden almıştık falan.
Evet.
Merak etmişsinizdir diye öyle anlatayım dedim.
İşte yani dediğim gibi Moskova özellikle kesinlikle görülmesi gereken bir yer.
Hatta
Yazın da çok güzel. Christmas'ta da ayrı bir enerjisi, ruhu var.
kesin Christmas'ta gelin yani, gelme ihtimaliniz var.
Çok güzeldi.
Christmas ruhunu yaşamak istiyorum derseniz Christmas'ta buraya gelin.
Christmas ruhunu yaşarken biraz üşüyebilirsiniz. <laughs> Döndüğümüzde çünkü bazıları hasta oldu.
Normal, evet, yatak döşek yattım biraz. Ama normal tatile geliyorum derseniz yazın gelin, çok daha keyifli.
Evet, Kızıl Meydan zaten çok güzel. VDNK, müzeler.
Müzeler falan ucuz bu arada.
Evet, inanılmaz müzeleri var ya. Çok güzel.
200-300 TL falan müzeler yani.
O kadar bile değil ya. Ha, o kadar aslında doğru.
Öyle <laughs> yine ikizler. <laughs> Yani 2026'da burada büfe açma hayallerim bitti. <laughs> Geçen sene yılbaşı Tanzanya'daydık. Bu sene yılbaşı buradayız. Seneye bakalım neredeyiz.
Nerede olacak?
<laughs> Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Rusya yaşantımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Rusya'daki hayatımızın evet şu anda son videoları. Yarın sabah uçuşumuz var. Sonra İstanbul'a gideceğiz. Daha sonrasında acaba nereye? Yine nereye?
Evet, yine nereye? İçimiz biraz buruk.
Bu arada videolarımıza gösterdiğiniz beğeniler için, yorumlar için, izlemeniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Okan Buruk.
Çok hoşumuza gidiyor. Bizi çok motive ediyor. Bazı insanlar böyle videolarda bize soruyor. İşte ya diyor bayağı aralık verdiniz diyor. Niye hani video yok falan, iyi misiniz diyor.
Sağ olsunlar.
Biz çok şaşırdık. Çok hoşumuza gitti. İşte atıyorum Brezilya'ya gitmek isteyen birileri yazıyor. Moskova'ya soranlar oluyor. Vize nasıl alınır Moskova için diye. Bunlar çok hoşumuza gidiyor. Merak ettikleriniz varsa yorumlara bekleriz. İstediğinizi sorabilirsiniz buralarla alakalı.
Ya da Instagram mesajlarından da bize ulaşabilirsiniz.
Gittiğimiz yerlerle ilgili. Evet.
Biz yardıma çok açığız. Yani deneyimlediğimiz her şeyi kesinlikle şeffaf olarak paylaşırız. Çünkü biz de hiç bilmediğimiz bir yere gittiğimizde biz de çok araştırma yapıyoruz. O yüzden hani deneyimleyen biriyle konuşmak her zaman çok daha iyi oluyor.
Kendi yerime koyuyorum. Karşı izleyici neyi öğrenmek ister, neyi merak eder? Bu videolar içerisinde bunları vermeye çalışıyoruz aslında genel olarak. Amaçlarımızdan birisi de bu yani. Aynı zamanda da deneyimlerimizi size göstermek.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Tahminlerinizi bekliyoruz.
До свидания.
Das Vidan ya.
Ne demekti?
Paka paka. Görüşürüz.
Görüşürüz. Das vidanya. Dobradin.
<laughs> Birkaç tane daha söyle.
Çıt çıt.
Çıt çıt.